iki bin on beş iki bin on sekiz yılları Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri başpehlivanı Orhan Okulu bu yılda Kırkpınar güreşlerine iddialı geliyor. otuz altı yaşında yüz üç kilo ağırlığındaki Okulu dört altı Temmuz'da Sarayiçi Er Meydanı'nda gerçekleşecek Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde altın kemeri kuşanarak memleketi Antalya'ya götürmek istiyor.
altı yedi ay kış sezonumuzu geçirdik. Haftanın altı gün antrenmanlarımızla. Şu anda çok iyi durumdayız. Yani lig güreşlerinde iki tanesinde birinci, bir tanesinde ikinci olarak ligin en zirvesindeyim. Şimdi buraya geldik. İnşallah bu hafta sonu Tarihi Kırkpınar güreşlerinde bunun için hazırlandık zaten. İnşallah altın kemeri kuşanıp buradan Antalya'ya götürmek nasip olur.
Kırkpınar güreşleri için son antrenmanını yapan Okulu, lig güreşlerinde yeterli puanı alamadığı için Kırkpınar'da güreşemeyecek başpehlivan Recep Kara ve Fatih Atlı adına üzgün olduğunu kaydetti.
Bunlar için zor bir durum yani. Çünkü altın kemer kuşanmış bir ustalarımız olarak onların da tabii bu er meydanda çıkıp güreşmek isterler. Ama federasyonumuzun getirdiği bir kuralla katıla, katılamıyorlar. Ya onun için yani üzgünüz yani. Ki inşallah Allah sakatlık vermediği sürece bu sahalarda ter döküp altın kemere en iddialı isimim.